Enişte ne oluyor burada? Benim niye hiçbir şeyden haberim yok?
Ne bağırıyorsun Tekin?
Ayarsın işte Münir, tanımıyor musun ya? Tekin, Allah Allah.
Şunu mutfağa çek yoksa her şey mahvolacak.
Ee, hadi gel canım.
Ne oluyor enişte? Neler dönüyor burada ya?
Ya asıl sana ne oluyor Tekin?
Biri, Ya bir saniye,
Sen gelsene bir mutfağa görüşelim seninle ya.
Ya bir
ya.
Birazdan mutfaktan sizinkiler değil istikbalimiz çıkacak Gül.
Allah'ım sen bize yardım et. Ben inanıyorum Can, biz güzel günler göreceğiz. Güneşli günler inşallah.
Abla gözünü seveyim.
Yavaş ol yavaş. Mecbur kaldık mecbur.
Ne demek mecbur kaldık ya? Siz ne zaman öğrendiniz?
Sabah telefon etti söyledi münasebetsiz.
Bir de telefonda söyledisi. Ya bu ne rahatlık anlamıyorum ben sizi.
Ne, ne, ne rahatlığı canım, şu halimize bak, rahat bir halimiz mi var bizim?
Tabii. Enişte nasıl mani olmazsın? Hiç bu durum bu hale getirilir mi? Ya önce bir aile arasında konuşup tartışsaydık.
Çocuğum tartışacak ne var? Bütün yalanları söyledik, söyleyecek yalan kalmadı ki.
Ya yalan... Yalan mı ki? Bir, bir dakika, bir dakika. Biz kime yalan söylüyoruz?
Kime olacak? Münasebetsiz Münir'e. Bahanem kalmadı. Ben de can havliyle akşam kızı istemeye geliyorlar dedim. O daha da heyecanlandı. Koşa koşa geldi inek.
Yani uyduruktan isteme. Aslında biz Nihat'ı ayarlamıştık ama Nihat trafik kazası geçirince gelemedi. Biz de Can'dan istedik. Sağ olsun o da kabul etti.
Ya sağ olsun.
Ya sen gelinceye kadar her şey yolunda gidiyordu.
Ne bileyim enişte, öyle bir anda girince şok oldum ben de.
Salak salak konuşma. Kızı nişanlayacak halimiz yok ya.
Değil mi abla? Yok yani, affet kusura bakma.
Yani tam adamı sepetleyecektik. Geldin adamı kıllandırdın. Hadi şimdi yediğin altı git temize bakalım. Hadi.
Sakin ol Gül, titriyorsun.
Sen erkeksin tabii oğlum, yırtarsın. Beni var ya beni babam mahveder.
Bana oğlum deme.
Şu anda bunu mu düşünüyorsun Can?
Siz ne konuşuyorsunuz bakayım orada?
Hiç. Ha. Ne konuşacağım?
Nasıl ya? Nasıl ya? Bunu bana nasıl yaparsınız?
Dayıcığım vallahi aslında açıklayabiliriz.
Sus! Hiçbir şey açıklayamazsınız. Ben gelmeden nasıl nişanlanırsınız siz? Ha? Beni hayatımın en mutlu olayından nasıl mahrum edersiniz? Ha? Söyleyin bana. <laughs> Sizleri çok seviyorum. <laughs> Bir Can.
Şu anda seni öyle çok dövmek istiyorum ki aklın almaz.
Ya Tekin, boğacaksın çocukları, yavaş ya, bırak bırak.
Tekin.
Tamam oğlum, tamam. Tekin.
Tekin, bırakır mısınız çocuğumu? Aa.
Madem o kadar çok istekliydin, erken gelseydin.
Yani.
O kadar üzgünüm, o kadar üzgünüm ki Münir abi.
Neyse. Hadi bakalım hanım, biz de kaçalım Oh.
Hadi bakalım.
Ferdi. Düğünde şahit benim ha.
İnşallah Münir, inşallah ya. Hadi bakalım buyur.
Bacım eyvallah.
Yetiştim Ferdi abi. Yetiştim. İzin vermediler ama durdurur mu ben o da kaçtım hastaneden.
Bu kim ya?
Ee, bu, bu...
Mahallenin delisi.
Ee, bizim kıza musallat olmuş yani.
Ne diyorsun sen Ferdi abi? Sen çağırdın ya beni ha buraya ya.
Hadi git kardeşim, hadi git, hadi git.
Ya sen ne karışıyorsun be got kafalı?
Bana bak hamsi kafa. Alo. Hem kardeşimin evini basacaksın, hem misafirine kava tutacaksın. Ha oğlum sen deliysen ben senden deliyim.